Efendim Ayşe.
Neyi abla? Neyi Sultan söyledi?
Sinan Bey, hoşunuza gitti değil mi ayrılmaları?
Evet, evet, evet.
Zaten bunu istiyordunuz.
Evet istiyorum.
El birliğiyle ayırdınız ama bu çocuklar ayrılmaz. Hiç sevinmeyin. Siz üstünüze düşen görevi Aykut'un dediği gibi Hayır hayır var.
Benim üstüme düşecek bir görev yok.
Siz kolayı seçiyorsunuz.
Babası da kolayı seçiyor.
Aykut bugün 31 yaşında olmadı. 31 yıldır Aykut'un evliliği için para biriktirecektiniz. Siz sadece kendinizi düşünmüşsünüz. Aykut'u şimdi yapayalnız bırakamazsınız.
Yok ben yine Aykut'u düşünüyorum. Ben de diyorum ki 31 yıldır çalıştı diyorum. 3-5 sene çalıştı, 10 sene çalıştı. Ne yaptı diyorum ben de. Ben de onu diyorum.
Size vermiş.
Verdi be.
Ben aldıysam Allah beni burada taş etsin. Ben almadım 5 kuruşunu.
Baba beni konuşturma. Allah'ını seversen beni konuşturma bak.
Almadım ben 5 kuruşunu.
İşsiz gezdiğin günleri hatırla. Nerede para vermedim ben sana?
Ben boş gezdim, sen çalıştın.
Gezmedin mi hiç boş? Askerden geldiğimde ben ne yapıyordun sen?
Ne yapıyordun?
Ne yapıyordun? Evde yatıyordun. Hatırla o günleri. Hatırla.
Ya bırak gidin oğlum ya Allah'ın seversen. Vallahi buraya inandırırım da bilmiyorum yani. O bir türlü hiç inanasım gelmiyor.
Vallahi ben Allah katında da haklıyım, burada da haklıyım baba.
Ben de konumunda haklıyım.
Allah biliyor içimi.
Şimdi şöyle yapsak bir kere daha hafta sonu Nazar'ın dediği gibi Aykut'la beraber siz gitseniz.
Ben gitmem abla da. Ne şansı abla? Ben şans vermeyeceğim. O adam şans verecek. Ben ne şans vereyim daha?
Hasan Bey için diyor bunu.
Evet, Hasan Bey verecek şansı.
Hasan Bey şans vermiyor diyor.
İyi, ben tek başıma giderim, iyi mi?
İster tek git, ister kızının elinden tut git.
Ben tek başıma gider.
Sen kararlıysan Sinan Bey seni yalnız bırakmaz. Yeter ki sen kararlı olduğunu belli.
Ben giderim abla. Ben giderim, o adamın elini öperim, ikna etmeye çalışırım. Ne yaparsa da yapsın, önemli değil yani. Boynum kıldan ince.
Çünkü karını seviyorsun.
Seviyorum tabii. Sonuna kadar giderim ben karımla.
Nazar haklı. Nazar haklı.
En fazla kapıdan içeriye koymaz. Ben de kapının önünde otururum yani. Ne yapayım?
Nerede oturursanız oturun.
Sonuçta bir adım atıyor mu atıyor. Ben o kadar çok insan gördüm abla. Kızı 3 defa istiyorlar. Adam kapıdan kovuyor, pencereden giriyorlar. Oradan kovuyor, bacadan giriyorlar yani.
Doğru.
Bir 3 defa bir gidin. Vermiyorum yine gidin. Kız evi naz evidir.
Doğru.
3 defa da giderim. 33 defa da giderim. Sıkıntı değil.
Tamam, siz o şeyi yapmayaydınız da ben 3'te giderdim, 5'te giderdim.
E tamam gideydim baba o zaman.
Siz iş işten geçtikten adam anlamıyorsunuz. Adam ne diyor ya? 2 sene önce gelecektin diyor.
Adam kızımı getir diyor da ben niye nikahlı karımı niye götürüp bırakayım baba?
Adam 2 sene önce gelecek.
Akıl var, mantık var ya.
2 sene önce gelecektin diyor. Şimdi geçti diyor o diyor.
Tamam, bu kimin hatası?
Bunu götürmeden geleydin yanıma.
Yine bizim hatamız bak.
Ben bunu seviyorum diyeydim. Ben de 5 kere gideydim.
E tamam seviyorum dedim zaten.
Kaçıp geldiğimde telefonları kapattıran kimdi?
Ben kaçırıp getirdim de neredeydi? Ne?
Telefonları kapattırmadın mı bize? İşte düğün yapmayız, altın takmayız, babandan kaçalım. İki ay köşe bucak kaçan kimdi? Telefonumu elimden alan kimdi?
Ben ne kaçacağım? Siz zaten kaçmışsınız. Ben neye kaçacağım babandan?
He.
Baba bir şekilde biz bu hatayı yaptık, düzelteceğiz.
Biz değil. İkiniz de konuşun. Bana konuşma onu biz değil.
Kabul etmiyorum. Vallahi hiçbir şeyi kabul etmiyorum baba ya. Vallahi bıktım artık ya.
Ben mi söyledim sana git nazar al geldiği?
Bıktım ya. Bırak ya. Bıktım, bu kadar olmaz ya. Bu kadar.
Neye bakıyorsun? Sen kendiniz hata yapıyorsun, hem beni suçluyorsun.
Ya bu kadar dışlama beni ya.
Ben mi söyledim sana nazar kaçır diye?
Ya ben senin çocuğun değil miyim ya?
Telefon kapattırmışlar, şu olmuş, bu olmuş.
Vallahi kendimden şüphe ediyorum ya. Beni evlatlık mı aldınız? Ne yaptınız siz ya?
Yok ya, tövbe de.
Evlatlık almadım, ben sahip çıkıyorum.
Zaten ileride annesine de benzemiyor Aykut,
Düşüyor, sahip çıkıyorum sana daha.
Bu
500 sene
babasına da
mu sahip çıkma?
seviyorum.
benzemiyor.
La oğlum istemiyorum, istemiyorum.
Bu mu sahip çıkma?
Onun babası istemiyor ya. İstemiyorum. Bitti. Arkandayız diyorum, yok diyorsun.
Abla Aykut annesine benziyor ama babasına gram benzemiyor.
Önündeyim diyorum, yok.
Bir de sarışın, acayip sarı. İkisi de istiyorum.
Baban da diyor da sarı sakalı bırak geldiğin.
Ha.
Yok ya.
Allah.
Saçma sapan yerlere götürmeyin tartışmayı.
Yani.
Şimdi
Ya bu kadar dışlanma olmaz abla. Yani ben ne yaptım, ne hata yaptım da bu kadar dışlıyorsunuz ya?
gitti adam ama ayağına kadar gitti Hasan Bey'in.
Abla gitti de hemen pes edilmez ki.
Ben ne yaptım?
Ben niye pes etmiyorum?
Gene gider, gene gider, gider. Sen güzel güzel söylersen gider.
Adam pes ettiriyor oğlum.
Aynı şey senin başına gelse ne yapacaksın baba ya?
Ben bırakırım, istemiyorsa bırakırım. Bitti.
Ben bırakmam. Ben bırakmam.
İstemeyen zoruna peşinden koşacak değilim.
Seviyorsam giderim. Sonuna kadar giderim.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden Yolun sonu görünür. Ezrail'im gelir kendi, ne ader ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünür. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünür.